Merhabalar, YADES Yapı Denetim Programı'nın Personel Metrekare Kontrolü eğitim videosuna hoş geldiniz. Personel metrekare kontrolü yapmak için önce ana ekranın solunda bulunan Y I F bilgilerini seçiyoruz. Y I F listemizden herhangi bir Y I F seçiyorum. Açılan ekranda personel ekle butonuna basarak Y I F projede görevli personel seçim formunu açıyorum. Bu formun alt kısmındaki personel kalan metrekare kontrolü yap butonuna basıyorum. Sistem bakanlığa bağlanarak denetçi bilgilerini çekecektir. Bütün bilgileri çektiğinizde personel üzerindeki metrekare bilgilerine ulaşmış olursunuz. Gördüğünüz gibi yetki metrekaresi, denetlenen metrekare, kalan metrekare bilgilerine ulaştık. Bu bilgilere göre Y I F için görevlendirmek istediğiniz personelleri seçerek seçilen kayıtların tümünü birden aktar butonuna basıp toplu olarak aktarma şansına sahipsiniz. Diğer eğitim videoları için bizi YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz.